Merhaba kızlar, bugün sizlerle bu görmüş olduğumuz toka zeminin kenar çevirmesini paylaşacağım. Bu şekilde ben farklı farklı kenar çevirmeleri yaptım bakın. Bunu zaten diğer videolarda biliyorsunuzdur. Yani normal 3 zincir çekip bir atlayıp bir ilmek kaydırma, ama isterseniz bunu da başka bir videoda anlatabilirim. Bugün ben bu kahverengi olanı anlatacağım kızlar. Bir başka videomda da bu pembeyi anlatacağım inşallah. Şimdi bakın bunu ben ince bir iple yaptım. Yazlık merserize bir ip kenar çevirmesi. Şu şekilde Alize Cotton Gold'da da yaptığımızda bakın bu turuncu olan Alize Cotton Gold. Aradaki farka bakalım. Bakın. İkisi de çok hoş duruyor. Yalnız bu biraz Alize Cotton Gold biraz daha dolgun duruyor kızlar. Şimdi bugün bunu ben anlatacağım. Evet, şimdi krem rengi ipimle zemin hazırlığına başlıyorum. Ben 6 santim çıt çıt için 14 zincir çekiyorum. Şöyle ipimizi sabitleyelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14. 14 zincir çekiyorum. Buna sonuncuya değil, yani 14. değil 13.'ye batıyorum. Buraya çift sık iğne yapıyorum. Şimdi en son bir tane kalana kadar sık iğne yapıyorum. Bu şekilde her birine tek tek batıyorum. Bakın bu şekilde. Buraya kadar en son bir tane kalana kadar yapalım. Evet kızlar, bakın bir tane kaldı. Bu ilmek sabitlediğimizi saymıyoruz. Burada bir tane kaldı ve buraya artık döneceğiz. Bu sık iğnelerin karşısına yapacağız çünkü burayı dönüyoruz. Buraya aynı noktaya 3 tane sık iğne yapıyorum. Bu şekilde dönmüş oluyorum. Ve şu ipimi de içinde gizliyorum. Şu şekilde devam ediyorum. Aynı karşılıklarını yapıyoruz. Bakın bu şekilde. Şu başa kadar gelelim. Her birine birer tane batalım. Evet kızlar, burada bir tane kaldı ve şu da ilk başta yaptığımız şurası, çift batmıştık ilk başladığımızda orası. Şimdi sonuncuya da bir tane batıyorum. Ve buradaki ilk başta çift battığıma bir tane daha batıyorum bu deliği. 3'e tamamlıyorum. Burada 3 tane arttırma yapmıştık. Burada da 3 tane yapıyorum. Şimdi buraya ilk yaptığımızın tepesine şu şekilde batalım ve ilmek kaydırma yapalım. Buraya aynı noktadan başlıyorum. Çift sık iğne yapıyorum. Artık arttırmalara geçiyoruz. Yanındakine de çift yapıyorum.
Ve tek tek devam ediyorum. Şimdi burada bu dönmüş olduğumuz noktada kızlar 3 tane sık iğne yapmıştık aynı noktaya. Oraya gelene kadar, yani şu kısma gelene kadar tek tek yapıyoruz. Tek sık iğne yaparak hepsine birer tane batıyoruz. Evet, bakın bu uca kadar geldim ben. Şu şekilde parlıyor sanırım kamerada. Bakın şu 3 tane sık iğne yaptığım yere geldim ve bunların tepesine çift batıyorum. 1, 2. Birinciyi yaptım. İkinciye geçiyorum. 1, 2. Üçüncüye geçiyorum. 1, 2. Evet. Şimdi burada 3 sık iğnemizi 6 sık iğneye çıkardık ve tekrardan bu uca gelene kadar, bu kısma gelene kadar her birine birer tane batıyoruz. Evet, uç kısmına kadar geldim. Bakın buradaki bu 3 ilk başta yaptığımız çift sık iğneye bir tane daha eklemiştik aynı noktaya. Onun tepesine geldim ben. Bakın buraya çift sık iğne yapıyorum. Yani burada 3 tane sık iğnemizi nasıl 6'ya çıkardıysak burada da başlangıçta 2 tanesinin tepesine çift battım ve burada da bir tanesine çift battım. Burayı da arttırmış oldum ve son sıramıza geçiyoruz. Burada ilmek kaydırma yapıyorum tepesine ve buraya aynı noktaya çift sık iğne yapıyorum. Şimdi 6 tane olan sık iğnelerimizi çifter çifter de batıyoruz her birine. Birinciye battım. İkinciye batıyorum. Çift sık iğne. Yanına geçiyorum. Tekrar çift sık iğne. Ve sonuncu çift sık iğne. Evet, şimdi bu kısma kadar, uç kısmına kadar görüyorsunuz bakın kamerada çift yaptıklarımız. Evet, şimdi bu kısma kadar aynı her birine birer tane batıyoruz ve bu çift yaptıklarımızın da her bir tepesine çifter çifter batıyoruz ve bu uca geliyoruz. Evet kızlar, bu uca kadar geldim ben. Bu tepelere gene her bir arttırmamıza çift battım. Ve bakın buraya geldim. Şurada arttırmalarımız başlıyor bakın. Bunların tepesine çifter çifter batıyoruz. Birinci arttırma. Bu da ikinci arttırmamız. Evet. Şimdi buraya ilmek kaydırma yapıyoruz. Bakın. Ve örgümüzün ipini kesiyoruz. Burada bitiriyoruz. Bu şekilde bakın. Buradan ipimi arkaya alıyorum.
Evet, bunu zaten arkasına keçe dikeceğimiz için. Evet, zeminimiz bu şekilde hazır. Şimdi simli ipimize geçiyoruz. Bakın simli ipimiz bu. İp kodunu ben açıklama kısmına yazacağım kızlar. Şimdi ilmeğimizi sabitliyoruz. Şuradan ipimizi alıyoruz. Bu şekilde ön tarafa çıkarıyoruz. Burada şimdi şöyle bir şey var kızlar. Bunda Alize Cotton Gold bu ipe göre, Merserize ipe göre daha kalın olduğu için bu modelde eğer Alize Cotton Gold'la yapacaksanız 3 zincir çekmeniz yeterli şu kenarı için. Ama ben bu iple yapacağım için, bu ip de ince olduğu için 3 zincirde model hiç görünmedi. O yüzden bunda ben 5 zincir çekiyorum. Eğer siz de ince bir ip kullanacaksanız 5 zincir çekmenizi tavsiye ediyorum. Bunda 3 tane yeterli. Bakın gayet dolgun gözüküyor kenarları. Ama bunda bakın daha ince ve daha kibar görünüyor. Bunda 5 zincir çekiyoruz. Şimdi 5 tane zincir çekelim. 2, 3, 4, 5. 5 zincir çektik. İpimi bırakıyorum, tığdan çıkarıyorum. Yanındaki ilmekten çıkarıyorum. Bunu alıyorum. Tığıma geçiriyorum. Buradan çıkarıyorum. Yanından tığımı batıyorum. Buradan ilmek alıp buradan ilmek kaydırma yapıyorum. Bu şekilde bakın. Tekrar 5 zincir çekiyoruz. 2, 3, 4, 5. Tığımı çıkarıyorum. Yan tarafından batıyorum. Buradan ilmeğimi alıyorum. İçine çıkıyorum. Ve yan tarafından tekrar batıp çıkıp ilmek kaydırma yapıyorum. Biraz karışık gibi görünüyor ama yaptığınızda daha iyi anlayacaksınız. 1, 2, 3, 4, 5. Tığımı çıkarıyorum. Yan tarafından batıyorum. İlmeğimi buradan alıyorum. Çıkartıyorum. Yan tarafından tekrar batıp ilmeği alıp ilmek kaydırma yapıyorum. Tekrar yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bunu istediğiniz kenara uygulayabilirsiniz. Bakın bu mesela oval bir taban. Buna da uygulayabilirsiniz. Ama ben bu kare olana uyguladım. Hani buna da yapabilirsiniz isterseniz. Evet, 5 zincir çektim. Yan tarafından tığımı batıyorum. İlmeğimi buradan alıyorum.
Buradan çıkartıp yan tarafından batıp ilmek alıp ilmek kaydırma yapıyorum. Son kez anlatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Tığımı çıkarıyorum. Yan tarafından batıyorum. Bu ilmeği tığıma takıyorum. Buradan çıkartıp yan tarafından tekrar batıp ilmeği alıp ilmek kaydırma yapıyorum. Bakın bu şekilde. Evet, ben sonuna kadar devam etmeyeceğim video uzamasın diye. Eğer anlamadığınız yer olursa yoruma yazabilirsiniz. Yardımcı olurum veya videoyu geriye alıp tekrardan bunu baştan izleyebilirsiniz kızlar. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok mutlu olurum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Diğer videolarımda bu tabanı anlatacağım. Bakın bunda da iki farklı taban oldu kızlar. Bunu Alize Cotton Gold'la çevirdim gene. Bunu da Merserize iple çevirdim. Bunların hani ikisi de neredeyse aynı oldu. Çünkü biraz pofuduk pofuduk durdukları için pek bir farkı olmadı ikisinin. Bu şekilde diğer videomda da bunu anlatacağım inşallah. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.